Avize gelinim gelmeden şu eşikten bir adım içeri atmam. İşte o kadar. Sen de atmazsın değil mi Keziban?
Atmam tabii.
Oh! Gel kız buraya. Gel şuraya. Otur kız, otur. Otur. Bakmayın öyle. Avize gelinim gelene kadar burada oturma eylemi yapıyoruz. İşte o kadar.
Aman yapın, yapın. Ya bugün başımıza açtıkları yetmedi baba. Bir de oturma eylemi yap.
Yapacağız.
Tövbe yarabbi ya Resulallah. Serkan oğlum bak sinir krizi geçirmeden aç şu kapıyı. Aç şu kapıyı Allah aşkına.
Tamam baba.
Hoş geldiniz.
Alize?
Serkan.
Aa, gelinimiz gelmiş.
Ay sefalar getirmiş.
Gel, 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 gel.
Hoş gelmiş.
Çekil bakayım, çekil, çekil.
Buyurun buyurun, kapıda kalmayın.
Ay iyi ki gelmişsin güzel kız.
Ay, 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 güzel.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.